Koruyucuları Kral Aslan, ormanın lideri, cesur ve bilge. Zeki Baykuş, bilgili ve stratejik düşünme yeteneğine sahip. Neşeli Tavşan, hızlı ve enerjik, arkadaşlarını her zaman güldürür. Cesur Fil, güçlü ve koruyucu, arkadaşlarının güvenliğini sağlar. Kötü Tilki, ormanın huzurunu bozmak isteyen kurnaz bir avcı. Sakin Kaplumbağa, sabırlı ve düşünceli, her zaman mantıklı çözümler sunar. Cesur Sincap, hızlı ve çevik, tehlikeleri göğüslemeye hazır. Ormanın derinliklerinde güneş ışınları ağaçların arasından süzülmektedir. Hayvanlar mutlu bir şekilde günlük işlerini yapmaktadır. Kral Aslan ormanın ortasında gururla durmaktadır. Kral Aslan, huzur dolu bir gün dostlar. Ormanımızın korunması için her zaman dikkatli olmalıyız. Zeki Baykuş, yüksek bir ağacın dalında otururken ormanın dışından gelen sesleri duyar. Zeki Baykuş, dikkat edin arkadaşlar, kötü tilki ormanın huzurunu bozmak için geri döndü. Hayvanlar bu haberi duyunca endişelenir. Neşeli Tavşan biraz daha cesaret vermek ister. Neşeli Tavşan, ama biz birlikteyiz. Birlikte her şeyi başarabiliriz. Plan yapma zamanı. Hayvanlar Kral Aslan'ın liderliğinde toplanır. Herkes endişelidir. Cesur Fil, kötü tilki ne yapmayı planlıyor? Onu durdurmalıyız. Sakin Kaplumbağa, önce ne yapacağımızı düşünmeliyiz. Panik yapmadan hareket edelim. Zeki Baykuş bir strateji geliştirir. Zeki Baykuş, öncelikle kötü tilkinin planlarını öğrenmeliyiz. Onu izleyelim. Cesur Sincap, ben hızlıca gidip onu gözetleyebilirim. Hayvanlar, Cesur Sincap'ın önerisini kabul eder ve onu izlemeye karar verirler. Kötü tilkiyi izleme Cesur Sincap, kötü tilkiyi izlemek için ormanın kenarına doğru hızla koşar. Kötü tilki, ormanın en değerli meyvelerini çalmayı planlamaktadır. Kötü tilki, bu ormanın en güzel meyvelerini alacağım, kimse beni durduramaz. Cesur Sincap, kötü tilkinin planını dinlerken hemen geri dönüp diğer hayvanlara haber verir. Cesur Sincap, hızlı olun, kötü tilki ormanın meyvelerini çalmaya hazırlanıyor. Hayvanlar, Kral Aslan'ın liderliğinde toplanır ve kötü tilkiyi durdurmak için bir plan yaparlar. Ormanı koruma planı hayvanlar, ormanın girişine bir tuzak kurmaya karar verirler. Neşeli Tavşan, ben hızlıca koşup onu oyalayacağım. Cesur Fil, ben de onu durdurmak için burada bekleyeceğim. Zeki Baykuş planı gözden geçirir ve hayvanlara yol gösterir. Zeki Baykuş, hepinizin dikkatli olması gerek. Birlikte hareket edersek kötü tilkiyi yakalayabiliriz. Sakin Kaplumbağa mantıklı bir öneride bulunur. Sakin Kaplumbağa, tuzak kurarken dikkatli olmalıyız. Kötü tilki kurnazdır. Bizim planımızı bozmaya çalışabilir. Kötü tilkinin düşüşü kötü tilki tuzağa düşer. Neşeli Tavşan onu oyalarken cesur Fil onu yakalar. Kötü tilki, hayır, Nasıl oldu bu? Benim planım bozuldu. Kral Aslan kötü tilkiye yaklaşır. Kral Aslan, ormanımızı korumak için birlikte hareket ettik. Artık huzur içinde yaşayacağız. Kötü tilki ormanın diğer hayvanlarına zarar vermekten vazgeçer. Kötü tilki, tamam tamam, bir daha yapmayacağım ama beni affedin. Yeni tehditler. Kötü tilki ormandan uzaklaşırken diğer hayvanlar rahat bir nefes alır. Neşeli tavşan, artık rahatlayabiliriz. Ormanımız güvende. Ancak Zeki Baykuş hala dikkatli olmaları gerektiğini hatırlatır. Zeki Baykuş, unutmayın, ormanda her zaman yeni tehditler olabilir. Dikkatli olmalıyız. Sakin Kaplumbağa bir öneride bulunur. Sakin Kaplumbağa, belki de bir gözcü ekibi oluşturmalıyız. Herkes sırayla gözcülük yapabilir. Hayvanlar bu fikri kabul eder ve görev paylaşımı yaparlar. Hayvanlar belirli saatlerde gözcülük yapmaya başlar. Her biri sırayla ormanın farklı bölgelerini kontrol eder. Bir gün Cesur Sincap ormanın kenarında garip sesler duyar. Cesur Sincap, bu ses ne? Hemen Kral Aslan'a haber vermeliyim. Hızla geri döner ve Kral Aslan'a durumu bildirir. Ormanın kenarında garip bir şey var. Hemen kontrol etmeliyiz. Kral Aslan, Zeki Baykuş, Neşeli Tavşan ve Cesur Fil ile birlikte ormanın kenarına giderler. Garip sesler giderek artmaktadır. Kral Aslan, dikkatli olun arkadaşlar, ne olduğunu bilmiyoruz. Ormanın kenarına ulaştıklarında bir grup insanın ormanı kesmeye çalıştığını görürler.
Zeki Baykuş, bu ormanımız için büyük bir tehdit. Hemen bir plan yapmalıyız. Cesur Fil, onları durdurmalıyız. Ormanımızı korumak için birlik olmalıyız. İnsanlarla yüzleşme. Hayvanlar, insanların yanına yaklaşarak onlara durumu anlatmaya karar verirler. Kral Aslan, dikkatli olmalıyız. İnsanlara barışçıl bir şekilde yaklaşmalıyız. Hayvanlar insanların yanına gelir ve Kral Aslan konuşur. Kral Aslan: Merhaba dostlar, bu orman bizim evimiz. Lütfen onu kesmeyin. İnsanlar şaşırır ama birisi cevap verir. İnsan, ama ağaçları kesmek zorundayız. Yeni bir yol inşa edeceğiz. Anlayış ve işbirliği. Zeki Baykuş durumu kurtarmak için bir plan yapar. Zeki Baykuş, belki de onlara ormanın önemini anlatabiliriz. Orman birçok canlıya ev sahipliği yapıyor. Hayvanlar insanların ormanı korumaları için ikna etmeye çalışır. Neşeli Tavşan, ormanda birçok hayvan yaşıyor, onların da evlerini korumalıyız. İnsanlar hayvanların söylediklerini düşünmeye başlar. Bir süre sonra bir insan söze girer.
İnsan, belki de bir çözüm bulabiliriz. Ormanı kesmek yerine başka bir yol bulmalıyız. Yeni bir başlangıç. Hayvanlar ve insanlar birlikte çalışarak bir çözüm bulurlar. Ormanın bir kısmını koruyarak yeni bir yol inşa etmeye karar verirler. Kral Aslan, birlikte çalışarak herkes için en iyi çözümü bulduk. İnsanlar hayvanlardan özür diler ve ormanın korunmasına yardımcı olmayı taahhüt ederler. İnsan, sizlere zarar vermek istemedik. Ormanı korumak için elimizden geleni yapacağız. Ormanın birliği. Hayvanlar ve insanlar birlikte kutlama yaparlar. Ormanın korunması için yeni bir dostluk başlatmışlardır. Neşeli Tavşan, artık hep birlikte daha güçlü ve güvenli bir ormana sahibiz. Kral Aslan dostluğun önemini vurgular. Kral Aslan, birlikte çalışarak her türlü zorluğun üstesinden gelebiliriz. Orman